Yavaş yesene ya.
Böyle yavaş yenmiyor ya, güzel yerde yemek bulmuşsun. Ne güzel sıcak ekmek, sıcak soba. Soğan, o. Yavaş yenir mi?
Ye Mehmet ye.
Ye Ahmet ye.
Şuna bak, şu bolluğa bak.
Oh, Allah bereket versin.
<laughs>
Götüm işi ya, biraz pür vereyim de. Yatak yapayım kendime. Sünger, minder.
Her yerde bulamazsın böyle ha bu keyif.
Evet. Bugünümüze şükür, Allah'ımıza şükürler olsun bu nimetleri verdi bize.
Bak bir de ayı gelse şimdi.
Oh! O da karnı doyurdu bizine.
Paçalar bağladı ama.
Benim bağlı paçada.
Dikkat et ha. Ne olur ne olmaz.
Ha, şimdi ya, minderi de ısıtalım.
Ha. O da kalorifer. <laughs>
Evet.
Kaloriferin petekleri. Hey yavrum hey.
Ah, böyle otu.
Hey.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle. Ekmek afiyet olsun.
Ekmek bitiyor. Sana ekmek kalmıyor.
Vallahi billahi ya. Ne oldu? Diken mi battı?
<laughs> Elime diken battı. Sakız yapıştı.
Allah bugünleri aratmasın.
Amin amin.